Bengi de karşı ormandan çıkmıyor adeta. Şimdi Bengi karşı ormanda kampları çalıyor vesaire vesaire. Bunu da yapsın zaten yani. Hani bunu Bengi çok müthiş bir karşı orman gezen ormancı olduğu için yapmıyor.
Burada Bengi yakalandı.
O.
Bitkinlik geldi üzerine çünkü yan taraftan gelen bir Ambition var ve o çaldı mavi güçlendirmenin hesabını sorabilecek mi?
Lee Sin. Esin!
Wolf sıçra ile birlikte kalkanını bıraktı ama Ambition o da sıçrasını kullanıyor ve oradan uzaklaşmayı başardı. Wolf çok iyi yetişti oraya sıçra ile Bengi'den. İki ormancı da orada olduğu için herhangi bir agresif oyun görmüyoruz. Crown bu arada çekirdeğini geliştirmeyi başarmış. Ultisini kullandı Faker'ın üzerine, çekim alanında kullandı. Faker canının yarısını kaybetti o takasla.
Ruler.
Bang! Ruler'ın canını bir hayli yakmış durumda. Trajedi de tutuyor. Yeterli olacak Masar. Ruler'ın canı çok az ama son anda bir otomatik saldırıyla can çekti oradan. Otomatik saldırı gelmese düştüğünü görebilirdik Ruler'ın. Bu arada Bang de Ambition orada birebir durumdalar. Ambition düşebilir orada. Ambition çok az bir canı kaldı ve ilk kanı Bang almayı başarıyor.
Düşecek.
Ama Crown da hemen bir skor olarak bunu telafi ediyor. Faker'a vermek için oraya doğru ilerleyecek diye tahmin ediyorum.
Bu arada Crown mesela bunların hepsinin sebebi Crown'un koridorda baskı yiyip şeyi yapamaması.
Kullandı. Faker'ın üzerine sıçradı orada. Faker'dan da sıçra geldi. Ama minyon yeterli oluyor ve birebir de Faker'dan skoru almayı başarıyor Crown.
Oo!
Manası olmamasına rağmen çok az bir manayla.
İşte Crown'un Victor'u.
Ve Faker'ın da kullanmadığı hayalet belki de burada skoru vermesinin en büyük sebebi.
Aynen.
Bu arada Ruler'a tutan bir... Şimdi son perde açıldı. Çok azaldı canlar. CoreJJ canının %60'ını kaybetti. Wolf da aynı şekilde %30'a kadar düştü canı. Bir de ulti geliyor Caitlyn'den. Neredeyse eşit bir takas. Karmadan gelen bir içindeki alev. Orada direkt savaşın başlamasını sağladı. Ambition yaklaşıyor şimdi oraya. Sıçrası var Ambition'ın. Ultisini de kullandı. Bitkinlik olması rağmen skor almayı başarıyor. Trajedi kaçtı. Bang'in orada sıçrası yok. Hayalet de yok ve ama Bang inanılmaz hasar bıraktı. Ambition almayı başarıyor orada. Şimdi Bang'i katıldı. Onun üzerine gelen bir bitkinlik var ama hiç önemli değil. Orada Ruler geri çıkıyor. CoreJJ de ön tarafa giderek kendi takım arkadaşının hayatta kalmasını sağlıyor ve 3'e 3'e geldi durum.
Bang yalnız nasıl bir hasar çıkardı orada ya? 1100 altın, hiçbir şey olmadan 1100 altın öne geçti. Ambition'ın bir tane çok yanlış oyunu var. Onun dışında da haritada hiçbir şey olmuyor neredeyse.
Evet, şimdi hayaletini kullandı Faker orada. Ultisini de kullanıyor. İki kişi tutmayı başardı.
Oo.
Orada anında alıyorlar Victor skorunu ve Bengi de Lee Sin'i Ambition almayı başardı. Muhteşem bir ikili oyun.
Kendine zarar veriyor manasını harcayarak.
Aynen. Çaresizlik nedir, nasıl anlatılır konulu bir küçük pasaj oldu. Yani biraz rakibi genelde Caitlyn'lerin ultilerini rakibi iş yapmak için biraz da olsa hasar verip canını azaltmak için kullandığını görüyoruz. Hiçbir şey olmadı.
Bu arada Beng'in canı %50'den aşağı indi ve şimdi kule altına gidiyordu. CuVee çekicini salladı ve hem Duke hem de Beng'i geri gönderdi. Şimdi yakalanan bir Wolf var. Wolf'un sıçrası mevcut. Kullanabilecek mi? Kitle kontroller bir türlü bitmiyor ve orada çok iyi zincirledi bunu SSG takımı. Wolf'u almayı başardılar. Ses dalgası tutmadı ama CuVee devam ediyor. Bir de trajedi geldi. Faker şimdi ultisini kullandı CuVee'nin üzerine, son perde açıldı. Koruyucu melek devrede. Bakalım SSG orada CuVee'yi koruyabilecek mi? Evet, onu başardılar. Ama koruyucu meleğini en azından almayı başardı SKT. CuVee'nin.
Yakalayan sarmaşık geliyor ve Wolf çıkamıyor oradan.
Büyük alt koridorda 3 kişi onun peşinde. Ruler bu arada bombardıman topunu da tamamlamış. Hemen kapanını bıraktı orada. Duke ultisini de kullandı. Hasar almaya devam ediyor. Bir kapan daha geldi. Bir tane daha yenisi geliyor. Bu dikenler bitkinliği de kullanmak zorunda kaldı CoreJJ. Buna gerek var mıydı bilmiyorum ama koruyucu melek devrede.
Bence hiç gerek yok.
Son vuruş oradan kimden gelecek ve Ruler burada skor almayı başarıyor ama artık yavaş yavaş Caitlyn'in dakikaları da geliyor. Buna dikkat etmesi lazım SKT'nin.
İnhibitörleri açamadılar ama henüz.
Burada Bang Crown'un üzerine gitti. Crown canının büyük bir kısmını kaybetti. Ultisi de boşa gidiyor Crown'un. Ve orta koridordan inhibitörü almayı başardı SKT. Bir sonraki hamlesi de üst koridor olacak gibi görünüyor. Faker'dan sıçra geldi ama Ruler'dan çok kötü bir 90 kalibrelik AB sıçra. Orada Ruler'ı almayı başardı Faker. Ve SKT serinin ilk maçında galibiyete doğru koşuyor. Şimdi orada Q Faker duvara vurmayı başardı ama yeterli olmadı. Tekrar hayatta o isim. CuVee koruyucu meleği de var. Canının %60'ını kaybetti ama burada ilk Nexus kulesini düşürmeyi başardılar.
Ama
Şimdi ikincisine gidiyorlar.
Caitlyn olmadan savaşmalarına imkan yok zaten.
Ve Baron güçlendirmeli minyonlarla birlikte burada. Bu arada CuVee bir an olsun öne atıldı. Wolf'un üzerinde Orianna'yı düşürmeyi başardı. Yalnız SSG tutabilir mi acaba oyunu? Orianna düştü çünkü hala hasar vermeye devam ediyor Bang. 2'de 2 yapan bir Crown var bu arada. İkinci Nexus kulesinde hayatta tutmayı başardı SSG ve SKT burada bitiremedi oyunu.
Ama yani o iki kalkan gelemeden işi bitirmiş olmalıydı Victor.
Şimdi Bang bir kere daha önde yakalandı. Bang bunu yapmaya devam ediyor. Orada Zyra ultisi kullanıldı. Bang sıçrıyor şimdi. Ambition ve CuVee'nin üzerinde Orianna ultisi iki kişiyi tutmayı başardı ama Bang'i almayı başarıyor orada SSG takımı.
Orianna.
Arka tarafta diğer taşıyıcıyı Faker da aldı. 2'de 2 yapan bir Caitlyn var. CuVee iki kişi üzerinde tutmaya devam ediyor. Koruyucu Melek arka tarafta aktif oldu ve nöbetçiler onun başında. Bu skorda alan isim orada Victor. Ambition çok az bir canlı savaştan çıkmış ve buradaki minyonları tutmak istiyor ama bu mümkün değil.
Zor. Çok zor. Mümkün değil.
İkinci Nexus Kulesi'nde kaybedecek burada SSG ama oyunu tutunmaya hala devam ediyorlar.
Yani savaş kaybetmeye gerek yok. Rotasyon hatası yapmamaları gerekiyor.
Bir kere daha CuVee şimdi Duke'un arkasından geldi ama onu duvara vurmayı başaramadı. Yalnız üst koridora SSG oyuncuları yöneldiğinde hemen orta koridordan hata kalkıyor. Ruler yakalandı. Ulti kullanılıyor üzerine. Ruler hayatta tutmaya başardı ama Bengi'nin canına bakar mısın Bengi'nin? %30'a kadar inmiş durumda. Faker ultisini sadece Crown üzerine tuttu ve çok güzel bir Zhonya kullandı. Crown hiçbir yeteneğini kullanamadan orada düşüyor. Ambition canı bir hayli azalmış durumda. Caitlyn'i aldılar ve bu sefer artık oyunun sonunu görüyoruz diyebiliriz. Çünkü iki taşıyıcısına kaybetti SSG takımı. CoreJJ'de üçüncü taşıyıcıda kaybedecekler ve SKT'den
Yalnız iki taşıyıcıyı da şey de kaybetti SKT ama 3'e 2'lik bir değişim oldu. Yani şu anda kalan iki tane şampiyonun sıfır hasar potansiyeli olduğunu düşünürsek Ambition ve CuVee'nin oyunu bitirecek burada.
şu anda zaten gelen hasarı umursamayıp inhibitör aldılar. Bir sonraki hamleleri de burada Nexus olacak. Ultisi Ambition'ın gelmek üzere ama orayı tutması mümkün değil gibi görünüyor SSG'nin ve SKT 54. dakikada serinin ilk maçını böylelikle kazanmayı başarıyorlar 55'e gelirken. Ama zor bir maçtı.
Şöyle, maçın geneli çok zor değildi. Fakat maçın bitirişini bir <coughs> SKT çok iyi yapamadı. İkincisi Samsung bütün o yediği baskıya maç boyunca SKT'nin kendilerini boğmasına rağmen oyundan hiç düşmedi ve oyunu istediği yere getirdi Samsung. Çünkü Zyra'nın çok Karma'dan çok daha etkili olacağını biliyorlardı oyun sonunda. Caitlyn'in 3 eşyadan sonra çok daha güçlü olacağını biliyorlardı. Oyunu soğuttular, soğuttular, soğuttular ve takım savaşı kazanabilecek noktaya geldi. Ama takım savaşını kazandıklarında iki inhibitörleri açılmıştı artık. Yani tamam oyuna dengeye getirir. Hatta üstün konuma da geldiler ama elde avuçta bir şey kalmadı yani.
Tüm kaynaklarını vermiş zaten rakibine.
Aynen.
Ama Bengin o alt koridorda yaptığı hata gerçekten çok önemli. Çünkü o hata yüzünden bir anda SSG'nin oyuna ortak olmasını sağladı.
Evet.